Arif Şentürk bin dokuz yüz kırk bir yılında Kumanova'nın Kuma, Makedonya, yani Makedonya Kumanova kasabasında doğmuşum. Biz beş kardeş olarak geldik. Bir de burada oldu altı kardeş. Arif Şentürk altı yaşında okula başladı. Okulda e, Türk okulu. Herkes Arnavut okuluna giderdi. Ben Türk okuluna gittim o zaman. Öyle icap ediyordu. Ve <clears throat> ilkokul, ilkokul ve ortaokulumu bin dokuz yüz elli dört elli beşte bitirdim. elli altıda zaten yükseği yok Kumanova'da. Liseden şey, ortaokuldan sonra lise yok. Üsküp'e veya başka bir yere gitmek lazım. Ee, bin dokuz yüz elli altı yılında on üç Haziran bin dokuz yüz elli altı yılı Perşembe günü yola çıktık. Ve saat tam bir buçukta bir cumartesi günü bir buçukta Sirkeci Garı'na baktım, saatin ibresi bir buçuk gösteriyor. Sirkeci Garı'na indik.
Aman bre deryalar, kanlıca deryalar, biz nişanlıyız. Deryalar, biz nişanlıyız.
Rumeli camiası e, çok büyük bir acı yaşıyor. Şu anda e, ikindi ezanı okuyor. Az sonra e, ikindi ezanından, namazından sonra e, cenaze namazını kılacağız. Ya burada mahşeri bir kalabalık var. Bu da Arif abinin ne kadar sevildiğini, ne kadar toplum adamı olduğunu, cemiyet insanı olduğunun bir göstergesi. E, bu kadar insanın sevgisini diliyoruz ki Arif abimize bir e, Rabbimizden bir şifa, bir şefaat kaynağı olsun. Sohbetlerimiz, röportajlarımız devam edecek.
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Estaizu billah, kullu nefsin zâikatul mevt. Thumma ileyna turcaun. Sadakallahul azim. Allah-u Teala hepinizden razı olsun. Buraya teşrif ettiniz. Çeşitli yerlerden geldiniz. Uzaktan veya yakından buraya toplandınız. Son bir vazifeyi vefa borcu bilerek buradasınız. Allah hepinizden razı olsun. Bu ibadetimizi Cenab-ı Hak kabul eylesin. Topluma mal olmuş bir büyüğümüz, insanların sevgisi, sevgisini, beğenisini kazanmış bir büyüğümüz, bugün Yaratanına, Rabbisine doğru yolculuğa çıkmış. Mevla bu yolculuğunu hakkında kolay eylesin. Ahiretini şu dünya hayatından daha güzel eylesin. Sevenlerine, tabii ki başta ailesine, topluma mal olmuş birisi olması hasebiyle burada bulunan herkes bir bakıma onun ailesi, cümlemize Cenab-ı Hak sabır, metanet ihsan eylesin. Ama iyi biliyoruz ki şu dünyaya teşrif ettik doğum ile bir gün mutlaka ilahi emir ile şu dünya hayatından göçeceğiz. Bu kanun dünya kuruldu kurulalı değişmedi muhterem. Ama yine değişmeyecek. Bugün burada merhum Arif Beyefendi'ye vuku bulduğu gibi yarın bir gün de bize vuku bulacak. Ne olursak olalım, kim olursak olalım, yaşımız ne olursa olsun, vade geldiği an bir an bile uzamayacak, vade, vade gelmeden ölüm asla bizi bulmayacak. Bu süreye kadar dünyaya gönderildiğimiz şu anı, her anını iyi değerlendirme çabasında olmalıyız. Yıkmaktan ziyade yapmak, gönül kırmaktan ziyade gönül yapmak çabasında olmalıyız ki uğurlanırken, arkamızda insanlar toplandığında Hoca Efendi merhumu yahut da merhumeyi nasıl bilirdiniz dendiğinde birazdan duyacağımız o hoş sedayı arkamızdan istiyorsak ona uygun yaşamalıyız. Şimdi bugün buraya merhum Arif Beyefendi büyüğümüz için toplandık ve sizlerden bu son yolculuğuna mukabil hem bir hüsnü şehadet ister hem de helalleşmek talep eder. Sizler onu tanıdınız. İyi bir insan, iyi bir Akraba, iyi bir aile bireyi olduğuna ve Müslüman olduğuna şahitlik eder misiniz? Ederiz. Şahitlik eder misiniz? Ederiz. Şahitlik eder misiniz? Ederiz. Az önce bundan bahsettik. Allah hepinizden razı olsun. Bu güzel şehadetlerinizi kabul eylesin. Sizlerden helalleşmek talep ediyorum. Üzerinde ne kadar hakkınız var ise saymaya, saymakla bitiremeyin. Madden, manen, akrabalık, komşuluk, aklınıza gelen gelmeyen bütün haklarınızı helal edin. Helal olsun. Billahi helal edin. Helal olsun. Allah rızası için helal edin. Helal olsun. Allah-u Teala hepinizden tekrar tekrar kat kat razı olsun. Bu güzel helalleşmelerinizi, bu samimi hüsnü şehadetlerinizi Rabbim en güzel şekilde kabul eylesin. Amin. Emri hak, hukuku bulmazdan, musalla taşlarına gelmeden inşallah bizler de arkamıza bizi de böyle samimi uğurlayacak insanları bırakacağımız işlerle meşgul olmayı, böyle insanları arkamıza bırakacağımız amelleri işlemeyi Cenab-ı Hak cümlemize nasip eylesin. Mezarlığımız değerli hazır, Yedikule mezarlığıdır. Definden sonra da taziyeler Yıldız Spor Lokali'nde kabul edilecektir. Hem de merhum büyüğümüzün e, ruhuna inşallah Kur'an-ı Kerim okutulacaktır. Bu hatırlatma yaptıktan sonra cenaze namazını kısaca hatırlayıp namaza geçelim. İnşallah dört tekbirle kılınır. İlk tekbirinde Subhaneke duasını okuruz. Ve celle tenavvük cümlesini ekleyerek İkinci tekbirde Allahümme salli Allahümme barik duaları, üçüncü tekbirde cenazeye mahsus bir dua var. Bilenler bu duayı bilmeyen dua niyetine Fatiha-i Şerif'i beraberinde ekleyerek Rabbena duasını da okuyabilir. Dördüncü tekbirden sonra selam vererek namazlarımızı eda etmiş olacağız inşallah. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah Celle Celaluhu rızası için namaza, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz için salavata, meyyit için duaya, uydum hazır olan imama, her kişi niyetine. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Ruhu için El Fatiha. Allah kabul etsin, Allah razı olsun. Şimdi cenazeyi arabaya taşıyabiliriz. Buyurun.
Başlıyoruz. Usta sanatçı Arif Şentürk seksen bir yaşında hayatını kaybetti.
Heh, buradayım, buradayım. Gerçek Rumeli burada. Taktiklerinden sakın.
seksen bir yaşındaki seksen bir yaşında hayatını kaybeden Arif Şentürk için cenaze töreni düzenlendi. Olmadan.
Fatih.
Arif abi kaybettik, yapacak bir şey yok diyorum. Allah gani gani rahmet eylesin diyorum ama gitmediğimiz yer yok Arif abiyle. Konserler, geceler, nereye gitmediysek ne, ne söylesem boş. Onun için Arif abi iyi bir sanatçımızdı. Rumeli camiasının, Balkanların başı sağ olsun diyorum. Teşekkür ederim.
Ee, Arif abi aslında abilerimin arkadaşı ama biz aynı semtte birlikte büyüdük. Onların bizim önderimiz oldu. Son kırk yılımı da Arif abiyle çeşitli programlarda, davetlerde, toplantılarda bir arada geçirdik. Ben onun programına konuk oldum. O bizim programlarımıza konuk oldu. Bizim için önder bir kişi, önder bir sanatçıydı. Ve Rumeli türkülerini dünyanın başka ülkelerinde de o kadar bilinir hale getiren nadir bir sanatçımız.
Arif abi camiamızın en önde gelen efsane sanatçılarından biriydi. Bizlerin de çok sevdiği bir sanatçıydı. Her şeyle hem Tüm Rumeli Derneği'nin hem Yıldız Spor Kulübü'nün üyesidir. Zeytinburnu olması bizim için ayrı bir gurur verici bir unsurdu.
Başımız sağ olsun. Güzel bir insanı kaybettik ama gönüllerde her zaman yaşayacak. Onun türküleriyle, onun hatıralarıyla biz onu yaşatacağız sanatçı olarak. Her zaman yanındayız.
Arif abimiz bugün maalesef cenazesini
haberi aldım. Bugün de e, ona hakkı rahmetini kullanmaya geldik. Herkesin gideceği yok sonuçta ama Arif abi e, bütün herkese sonuna kadar destek çıkmıştır.
Allah gani gani rahmet eylesin. Camiada emeği büyük.
Balkan camiasına malum çok sevilen, sayılan e, sanatçımızı kaybettik. Arif Şentürk'ü kaybettik. O bizim Arif agamızdı. O bizim ailemizin bir ferdiydi. Kaybettiğimizden dolayı gerçekten çok üzgünüz. Bütün Balkan camiasının başı sağ olsun.
Arif abimizi kaybettik. Allah e, rahmet eylesin. E, Arif abimiz değerli bir insandı. Bizim camiamız için, bütün e, Rumeli camiası için çok değerli.
Ee, Arif abi bizim Balkan e, kültürünün çok önemli bir bileşeni. Tabii kaybından bizim büyük bir üzüntü duyuyoruz. Benim de çok yakın bir dostumdu. Ara sıra gelir sohbet etmeye, kahve içmeye uğrardı. Dolayısıyla ben çok değerli bir arkadaşımı, bir abimi kaybettim. Tabii camiamızın başı sağ olsun.
Öncelikle ben e, tüm camiaya e, başsağlığı diliyorum. Gerçekten e, çok değerli, çok kıymetli bir e, sanatçımızdı. Arif abimizle çok değerli, çok kıymetli anılarımız var. E, en az e, ayda bir görüşürdük. Gerek telefonda, gerek yüz yüze. E, onu kaybettiğimiz için çok üzgünüz.
Gerçekten Rumeli Balkan camiasının duayeniydi. Kıymetli büyüğümüzdü, abimizdi. Allah gani gani rahmet etsin. Makamı cennet olsun. Resulullah Efendimiz'e komşu olsun inşallah.
Ben öncelikle üzüntülerimi ifade etmek istiyorum. Ee, bütün Rumeli Balkan camiasının başı sağ olsun. Çok değerli bir büyüğümüzü, abimizi, babamız gibi sevdiğimiz Arif abimizi kaybettiğimiz üzüntüsünü yaşıyoruz.
T R T'lerde sesimizi, her yerde sesimizi, bizim şivemizi bütün Türkiye tanıdı. Türkiye onu sevdi, biz onu sevdik. Allah gani gani rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun. Evet, hayat böyle bir şey. Kıymetini bildik, o da kıymetimizi bildi. Bu huzur içinde kendisini de yolculamış olduk.
Az evvel e, kendisini toprağa verdikten sonra tabii ki tekrar hayat devam ediyor. Görevimizin başındayız. Ve kendisinin yetiştirmiş olduğu talebelerden, e, yıllarca kendisine sahnede eşlik eden e, sevgili Resul Çalışkan da yanımızda. E, Resul Hocam, çok üzgünüz, çok e, bu konuda e, acımız büyük ama neler söyleyeceksiniz?
Sadece Balkan camiasının değil, Türkiye'deki yedi bölgedeki insanların e, Rumelileri tanıtmak adına Deryalar türküsüyle ve yüzlerce eseriyle çıktığı tüm konserlerde Balkan kültürünü, Balkan geleneklerini, örf adetlerini, müziğini ve arkasında çıkarttığı folklor ekipleriyle de e, bu bölgenin tanıtımına inanılmaz katkısı olan bir sanatçımızdı. E, bu konuda büyük bir kayıptayız. Kendisiyle babamın arkadaşlığından dolayı Zeytinburnu ilçesindeki okuduğum İhsan Mermerci Lisesi'nde daha lise talebesiyken ben on beş on altı yaşlarında ekip arkadaşlarımızla beraber babama Resul'e söyleyin liseli gençleri çeşitli gösterilere çıkartalım dediği ve kültürel faaliyetleri O yıllarda başlayıp on beş on altı yaştan kırk yaşına kadar yaptım. yirmi beş yılda Arif abinin ortalama yılda yüz etkinliğine gidiyorduk. Kendisi yüzlerce işe giderken bazı yerlerde halk oyunları ekibi, bazı yerlerde müzikle arkasında görev alma gibi şanslarım oldu. Geçen, e, dakikalarda bir matematik yaptım. Neredeyse yirmi beş yılda iki bin beş yüz etkinlikte hep yanındaydık. Arif abi gençlerin, çocukların kültürel faaliyetlerle arkasında folklor oynamalarına inanılmaz, e, imkan sağlayan ve bu gençlerin de kendilerini ifade gücü, özgüven oluşması, bu gençlerin sahnelere çıkması, içlerinde nice sanatçıların, nice halk oyunları ekiplerinin, nice müzisyenlerin yetişmesine imkan sağlayan doğal bir konservatuvar, tek başına bir ordu idi bu konuda. E, büyük bir eksiğini hissedeceğimiz yıllar önümüzde. E, birçok kişi ondan el aldı. Sanat camiası öksüz, fakat Arif abinin yolunda ilerleyenler için de çok güzel doneler, malzemeler ve arşivler var. E, Allah ona cenneti nasip etsin.
Ee, sevgili izleyenler, e, büyük sanatçı Arif Şentürk için ne kadar e, anlatsak, ne kadar konuşsak aslında az e, sevgili hocam. Ben inanıyorum ki önümüzdeki günlerde mutlaka Arif Şentürk'le ilgili e, değişik programlar yapacağız ama şu anda tabii ki e, kendisini yeni ahiret yolculuğuna uğurladık. Dar-ı Beka'ya kendisini yolcu ettik. E, acımız büyük, yakınlarına sabırlar diliyoruz. Sabır cemil e, Rabbimiz nasip etsin. Menzili mübarek olsun, makamı cennet olsun. Rabbimiz Peygamberimize komşu eylesin e, sevgili Arif abimizi. Yeri dolmayacak bir e, insan, yeri dolmayacak bir sanatçı, yeri dolmayacak bir e, müzik ve kültür adamı. E, Türkiye'ye e, ve dünyada bütün e, ülkemizi tanıtan e, büyük sanatçılardan bir tanesini kaybettik. Arkadan gelen gençleri de kendisini örnek almaları e, anlamında e, çok büyük bir e, sanatçıydı. Buradan hepimizin e, tekrar başı sağ olsun diyoruz sevgili izleyenler. E, Rumeli camiasının başı sağ olsun.
Aman bre deryalar, kanlıca deryalar, biz nişanlıyız. Deryalar, biz nişanlıyız.